Merhaba, bugünkü videoda zeytinyağının mucizesi olan polifenollere odaklanmak istiyorum. Bu polifenoller zeytinyağındaki antioksidanları oluşturan güçlü bileşikler. Bu polifenolleri sıralayacak olursak başlıcaları oleuropein, tirazol ve hidroksitirozoldür. Bunlar vücudun oksidatif stresle mücadele etmesini sağlayan ana kahramanlar olarak sayılabilir. Araştırmalar zeytinyağının kardiyovasküler sağlık üzerinde de etkileri olduğunu gösteriyor. Bu etkiler kan basıncını düşürme, damar sertliğini önleme ve kötü kolesterolü düşürme şeklinde sıralanabilir. Ayrıca zeytinyağı anti-inflamatuar özellikleriyle de öne çıkan bir besin kaynağıdır ve bunu da içeriğindeki polifenoller yani antioksidanlar sağlar. Kronik iltihaplanmanın pek çok hastalığın altında yatan temel sebep olduğu düşünülürse bu anlamda da zeytinyağının ne kadar önemli bir besin maddesi olduğu sonucu göz ardı edilemez. Sonuç olarak zeytinyağındaki polifenoller lezzet katmak dışında bilimsel olarak desteklenen bir dizi sağlık faydasına da sebep olur. Bu nedenle sofralarınızdan tadın tarifinin zeytinyağını, soğuk sıkım zeytinyağını eksik etmemenizi tavsiye ederim. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.